Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, sizin için kartlarımı karıştırıyorum. Haziran 2024, bakalım neler söyleyecek kartlar bize. Kılıç Kraliçesi, Kader Çarkı, Adalet Kartı. Şimdi sevgili teraziler, tam da sizin dediğiniz bir şey gerçekleşecek. Bunu siz söylemişsiniz. Geçmiş bir zamanda hani şöyle olacak dediğiniz, hissettiğiniz, içinize doğan bir şeyin gerçekleşeceğini söylüyor. Bir konuda sezgileriniz yanılmamış ve sizi de yanıltmıyor gözüküyor. Bu aşkla ilgili bir konu olabilir. Bir kişiyle karşılıklı geldiğiniz, onunla buluşabileceğiniz, onun size karşı olan hisleri hakkında olabilir. Sizden hoşlandığını, size karşı hisleri olduğunu düşündüğünüz bir kişi burada evet diyor, kartlar da bunu destekliyor. Yanılmadın sevgili terazi burcu diyor. Her ne kadar şu anda sinyaller son derece belirsiz olsa da bu kişinin sana karşı hislerinin, düşüncelerinin, duygularının olduğunu söylüyor kartlar. Haziran ayının özellikle ikinci haftasına odaklanmış ve bu kişinin sana karşı hisleri olduğunu fark edeceğini ifade ediyor. Devam edelim bakalım. Kupa Şövalyesi, Değnek Ası, Azize kartı, Ay kartı, Yıldız kartı ve İmparator. Şimdi burada da geleceğinle ilgili düşünceli olduğun bir konu var. Karar vermek istiyorsun, adım atmak istiyorsun. Bu aralar sezgilerin çok kuvvetli. İçinden bir ses sana o yönde gitmen gerektiğini söylüyor. Geleceğe dönük bir adım atmak istiyorsun ve doğru karar vermek istiyorsun. Burada İmparator kartı yıldızla gelmiş, herhangi bir şey değil bu istediğin. Zirveye oynadığını, en tepede olmak istediğini ve bunun için çaba harcadığını gösteriyor. Sezgilerin senin için yol gösterici ve attığın adım doğru bir adım diyor. Belki bir işe girdin ya da bir iş yapmayı düşünüyorsun. Bu noktada şanslı ve doğru bir yolda olduğunu söylüyor. Devam edelim bakalım. Para onlusu, kılıç sekizlisi, kılıç yedilisi ve kupa beşlisi ve para ası. Şimdi burada sana verilen bir söz var sevgili terazi burcu. Bu sözün tutulmadığını görmüşsün.
Aslında bu bir bağlılık yemini gibi görünüyor. Sanki sana olan sadakati, bağlılığı konusunda hani bir söz vermiş, sadece sen olacaksın hayatımda, sadece seninle olacağım demiş olan birisi çok küçük bir şeyde hemen arkasını dönüp gitmiş görünüyor. Hangi arkadaşımla enerjim tutuyorsa yoruma yazabilir. Yani ufacık bir şeyde kaçmış gitmiş ve sen şey diyorsun, madem bu kadar kolay bırakacaktın, neden bana bu sözleri verdin? Neden bunları bana yaşattın? Hani ve bu kişiyi biraz da suçladığını gösteriyor. Aslında sözleri evet o dönem böyle hissetmiş olabilir ama pek de gerçekçi değilmiş sevgili Terazi burcu. Haziran ayında bu ortaya çıkabilir ne yazık ki. Zaten şu anda hissettiğim bir durum. Şu anda hani bana bu kadar söz verdin, bu kadar konuştun. Her şey çok güzeldi. Ufacık bir şeyde mi çekip gidiyorsun? Bu muydu yani senin aşkın? Bu muydu senin bana verdiğin bağlılık sözü? Böyle bir tepkin var. Bu noktada da çok haksız sayılmazsın diyor kartın mesajı. Değnek sekizlisi, değnek yedilisi, değnek sekizlisi, değnek şövalyesi ve büyücü kartı. Burada sabırsızlık içerisinde çok hızlı olup biten bir olay var. O kadar hızlı gelişiyor ki sen hani burada duruma ayak uydurmakta biraz zorlanıyorsun. Bu bir kişi çok hızlı adım atıyor sana, güvenini sarsıyor. Belki de bu demin bahsettiğim kişi olabilir. Her şey çok hızlı olup bitti ve şu anda elinde hiçbir şey kalmadı. Bu kadar yoğun bir enerji nasıl bir anda bitti diyorsun. Fakat aslında bir pamuk, ne denir, sabun köpüğü gibi bir anda hani oluşmuş, başlamış ve çok küçük bir şeyden alev almış, bitmiş bir süreç. Sonu da biraz kırgınlıkla bitiyor gibi gözüküyor. Bu kişi anlık duygularına göre hareket eden, çok fazla mantığıyla kendini dizginlemeyen bir kişi diyebilirim. Hani kızdım böyle oldu, sevdim işte yanındayım, küstüm gittim falan. Hani birazcık çocuksu tavırlar içerisinde diyebilirim. Anlık hislerine göre hareket ediyor. Bunun verdiği söze de pek güvenilmez sevgili Terazi burcu. Nitekim sen de bundan sonra biraz zor güvenirsin diyor kartın mesajı. Kupa kraliçesi, kılıç onlusu, kupa dokuzlusu, para prensi, kılıç ikilisi ve kupa ası.
Haziran ayında büyük bir hesaplaşma var. Herkes hakkı olanı isteyecek. Ve sen burada hakkın olanı alıyorsun gözüküyor. Bu maddi bir konu olabilir. Bir yönetim pozisyonuyla ilgili bir şey olabilir. İş yerinle ilgili. Haksızlığa uğradığını düşündüğün bir şey olabilir. Burada biraz üstüne geliniyor çünkü senin. Burada hakkın olanı Haziran ayında alabileceğini söylüyor kartlar. Çünkü sen peşini bırakmamışsın bu işin. Ve hani senin üzerinde oynanan bir takım oyunlar var ama bunların üstesinden gelmeyi başarmışsın gözüküyor. Hatta bir grup var sanki karşı tarafta, sana karşı bir şeyler yapmaya çalışan gruplaşmış insanlar var. Ama sen bunları yenmeyi başarıyorsun Haziran ayında diyor. Devam edelim. Şeytan kartı, Kılıç şövalyesi, kupa dörtlüsü. Şimdi burada evlilik içerisinde bir problem görünüyor sevgili teraziler. Bir anlaşmazlık, iletişim sorunu var. Şu anda evli olup da eşinin kendisinden uzaklaştığını düşünen arkadaşım, onun biraz yalnız kalmaya ihtiyaç duyduğunu ve şu anda çok uzaklaştığını, sen adım attıkça, sen kendini anlatmaya çalıştıkça onun daha da kendi iç dünyasına kapandığını söylüyor. Baskı hissettiğini söylüyor üzerinde ve senden şu anda uzak durmaya çalışıyor diyor. Hani o ben diyor kendi iç dünyamda olacağım, hiçbir şeyle ilgilenmek istemiyorum. Hani sanki her şeyi bırakıp gitmek istiyorum gibi. Sen de hani burada bizim mutluyuz zaten, neden böyle yapıyorsun onu anlatmaya çalışıyorsun. Ama sanki hani geri döndürülemez bir şeye girmiş, bir döngüye girmiş görünüyor bu süreç. Kendisinin uzaklaşmakta olduğunu söylüyor. Burada hani şu iletişim süreçlerini biraz sınırlamak, belki onu biraz kendi haline bırakmak daha etkili olabilir. Bu sessizliğini zaman içerisinde bozabilir gözüküyor. Peki, şimdi bir soru sormanızı ve en çok merak ettiğiniz soruyu aklınızdan, kalbinizden geçirmenizi isteyeceğim sevgili teraziler. Ve ben de sorunuza cevaben kart çekeceğim. Tabii ki bunu yapmadan önce hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan kanalımıza abone olun. Çünkü benim güzel mesajlarımın sadece abone olan arkadaşlarım için çıkmasını istiyorum. Böyle niyet ediyorum. Abone olduysak, kartlara odaklandıysak şimdi sizin için çekiyorum. Sorunuzu da sordunuz. Denge kartı, para kraliçesi ve mahkeme kartı.
Şimdi buradaki durum senin şu anda hayatında dengesini kaybetmiş olan bir sürece yol vermeye çalıştığını, dengeye getirmeye çalıştığını söylüyor. Aslında hakkı bu değil diyorsun. Yaptığım şeyin hakkı bu değil, karşılığı bu değil. Sanki bir şeyden alma verme dengesinin uzaklaştığını söylüyorsun. Hani onun dengeye gelmesi, hayatındaki taşların yerine oturmasını istiyorsun. Ve bu noktada adalet kartı der ki ilahi adalet sevgili terazi burcu her zaman senin yanında ve bu şu anda aklında soru işareti olan konularda en kısa zamanda çözülecek ve sen rahatlayacaksın. Kendini de iyi hissedeceksin, hakkını almış hissedeceksin diyor kartın mesajı. Şimdi eğer ki kendiniz için bize sorular sormak, bizden detaylı uzun yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.